Sosyal medyada paylaşımlar yaparak gelir mi elde ediyorsunuz veya bir uygulama mı geliştirdiniz? Faydalanabileceğiniz vergisel kolaylıklardan haberiniz var mı? O halde gelin hep birlikte bakalım. Sosyal içerik üreticiliği kazanç istisnası. İnternet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden metin, görüntü, ses, video gibi içerikler paylaşan sosyal içerik üreticilerinin bu faaliyetlerinden elde ettikleri kazançlar ve bu ortamlar üzerinden bireysel kurs, eğitim, veri işleme ve geliştirme, ürün tanıtımı gibi hizmetlerden sağlanan kazançlar ile akıllı telefon veya tablet gibi mobil cihazlar için uygulama geliştirenlerin elektronik uygulama paylaşım ve satış platformları üzerinden elde ettikleri kazançlara uygulanan bir kavramdır. Bu kazançların gelir vergisi tarifesinin 4. diliminde yer alan tutara kadar olan kısmı istisnadır. Bu istisnadan faydalanmak için vergi dairenizde veya dijital vergi dairesinden yapacağınız başvuru üzerine istisna dilekçesi aldıktan sonra Türkiye'de kurulu herhangi bir bankadan hesap açtırmanız ve gelirlerinizi bu hesap aracılığıyla tahsil etmeniz yeterli. Hesabınıza yapılan ödemeler üzerinden banka tarafından kesinti yapıldığı için beyanname verme, defter tutma veya belge düzenleme gibi yükümlülükleriniz de ortadan kalkmış olur. Detaylı bilgi için Vergi İletişim Merkezi'ni yani 189'u arayabilir veya gib.gov.tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Vergi geleceğimizdir. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.